Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflar. Bugün matematik birinci dönem birinci açık uçlu yazılıyı birlikte çözeceğiz. Sevgili öğrencilerim, bakanlık sorularını çözdüm. İki tane kendi örneğimi yayınladım. Bu üçüncü örneğim. Lütfen dört tanesini de izleyelim. Bir tane daha çekeceğim. beş örnek çözdüğümüzde inşallah zaten yüz almış olacağız sevgili öğrenciler. Evet, klasik olarak işlem önceliği sorumuz var. Burası artı yirmi dört yazalım tekrar. Evet, eksi, eksi ikinin üçüncü kuvveti nedir sevgili öğrencilerim? Eksi iki çarpı, evet, eksi iki çarpı eksi iki bakın. Artı dört çarptığımızda ne oldu sevgili öğrencilerim? Eksi sekiz oldu. Şurası eksi sekiz. Çarpı dört ile çarptığımızda bakın. Eksi çarpı işlemi tekrar eksi var. Önce ne yapmamız lazım? Çarpı yapmamız lazım. Yani eksi sekiz ile dördü çarptığımızda ne oldu sevgili öğrencilerim? Eksi otuz iki yapmış oldu buradaki işlem. Daha sonra eksi eksi beş ile ne yapacaktır? Artı beş yapacaktır sevgili öğrencilerim. Şimdi devam ediyorum. yirmi dördümüz var. Eksi eksi otuz iki burası ne yapar sevgili öğrencilerim? Artı otuz iki yapar. Artı beş de burada var sevgili öğrencilerim. otuz iki bakın ne oldu? üç, elli, elli altı yaptı sevgili öğrencilerim. beş de burada altmış bir bizim sonucumuzdur sevgili öğrenciler. Rasyonel ifadeleri aynı sayı doğrusu üzerinde gösteriniz diye söylemiş. Yani hepsini yapmak lazım sevgili öğrencilerim. sekizde e, eşitlediğimiz zaman şurayı sıfır kabul edelim. sıfır ile şöyle bir arasını sekize bölelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Burası eksi bir sevgili öğrencilerim. Şurayı bir yapalım. Şurayı da artı iki yapalım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir olmuş oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz de artı iki olmuş oluyor sevgili öğrenciler. Şimdi eksi bir bölü iki. Ne demek sevgili öğrencilerim? Bakın bir ile iki arasında, sıfır ile bir arasında yarım değil mi sevgili öğrencilerim? bir bölü iki ne demek? Yarım demek. Yani sıfır, eksi olduğu için sıfır ile eksi birin tam ortasında olacak. Yani kaça bölmüştük? sekize bölmüştük. bir, iki, üç, dört. Tam ortası şurası eksi bir bölü iki olur sevgili öğrencilerim. üç bölü dörde geldiğimizde bakın bu da artı olduğu için yine sıfır ile bir arasında sevgili öğrencilerim. üç bölü dört ne yapar? Genişlettiğimiz zaman bu neye eşit olur? altı bölü sekize eşit olur değil mi? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam şurası sevgili öğrencilerim. üç bölü dört. Yani kaç eşit? altı bölü sekizde burası olur sevgili öğrencilerim. Şöyle koyu gösterelim. Evet, devam ediyoruz. dokuz bölü sekiz. Bakın sekiz bölü sekiz bir bölü sekiz daha eklenmiş. sekiz bölü sekiz tam ne yapar? sekiz bölü sekiz bir yapar. Bir tane daha eklediğimizde burası ne yapar sevgili öğrencilerim? dokuz bölü sekiz burası olmuş olacak. dokuz bölü sekiz ne demek?
bir tam bir bölü sekiz demek değil mi? bir tam bir bölü sekiz, iki bölü sekiz, üç bölü sekiz, dört bölü sekiz, beş bölü sekiz, altı bölü sekiz, yedi bölü sekiz, sekiz bölü sekiz olduğunda bir tam daha gelecek. Ve ne olacak? Sonuç iki olacak sevgili öğrenciler. Evet, göstermiş olduk. Devam ediyoruz şimdi. Ankara'da gündüz hava sıcaklığı eksi iki derecedir. İzmir'de gündüz hava sıcaklığı Ankara'nın sıcaklığının eksi üç katının iki fazlası. O zaman şöyle yazalım. İzmir. Evet. Kaça eşitmiş? Ankara'daki eksi ikinin eksi üç katının iki fazlasıymış. O zaman eksi iki ile eksi üç çarpıyoruz. Burası ne yapar? Artı altı yapar. iki daha sekiz yapar. Yani İzmir'in hava sıcaklığı artı sekizmiş sevgili öğrencilerim. Aynı gün içinde İzmir'de gece ile gündüz farkı on beş derece. Bakın o zaman gece şöyle yapacağız. İzmir'de ne olacak? İzmir gece artı sekiz gündüzdü. Eksi on beş hava sıcaklığı farkı olduğu için eksi yedi. Bu da ne olacak sevgili öğrencilerim? Gece İzmir sıcaklığı olmuş olacak. Devam ediyoruz. Yanda verilen piramitte yer, yan yana gelen dikdörtgenlerin içindeki sayıları çarparak bu klasik yandakileri çarpıp yukarı gidecekmiş sevgili öğrencilerim. Tamam, anlaşıldı. Şu işlemin sonucu nedir diye soruyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, eksi bir ile artı beş çarptığımızda şu yukarısı kaç olur? Eksi beş olur. on iki olması için eksi dört ile kaç çarpmak lazım? Eksi üç çarpmak lazım ki artıya dönsün değil mi? Artı on iki olsun. Güzel. Şimdi sevgili öğrencilerim, B kaç olur o zaman? Eksi üç ile eksi bir çarparsak burası kaç olur? Artı üç olmuş olur. B'yi o zaman şöyle yazalım. Eşittir artı üç diye. Artı on iki ile artı üç çarptığımızda A'yı bulmaz mıyız? Buluruz. A da eşittir. on iki ile üç çarptığımızda ne yapar? otuz altı yapar. Şimdi C'ye geldiğimizde C neye eşittir? Artı üç ile eksi beş çarptığımızda artı eksi eksi olur. üç ile beş çarptığımızda on beş. C'de ne olur sevgili öğrencilerim? Eksi on beşi bulmuş olur. Şimdi bunlara göre A çarpı B diyor. Şöyle inelim. A kaçtı? Artı üç. B kaçtı? otuz altı. Çarpacakmışız. Eksi eksi on beş sevgili öğrencilerim. C'yi çıkartacakmışız. üç kere altı on sekiz. üç kere üç dokuz, bir de elde on. yüz sekiz eksi eksi on beş artıya dönüşür. Artı on beş yapar sevgili öğrencilerim. yüz sekiz ile on beş topladığımızda da bakalım kaç yapar? Evet. yüz olsa yüz on beş, yüz yirmi üç evet yapar. yüz yirmi üç bizim aradığımız sonuçtur sevgili öğrenciler. Pardon. yirmi beş soruluk bir testte öğrenciler doğru cevapladıkları her soru için artı dört, yanlış için eksi iki puan alıyorlarmış. Boş sorular için eksi bir puan alıyorlarmış. Buna göre on yedi doğru, dört yanlış yapan bir öğrenci ne yapar diyor? yirmi beş sorulukmuş bakın sevgili öğrencilerim. on yedi, dört, yirmi bir. Demek ki dört tanesi de boş. on yedi doğru. Şöyle yapalım.
on yedi doğru ne yapar sevgili öğrencilerim? on yedi. Evet, tane artı dört puan. Evet. Kaç boş varmış sevgili öğrencilerim? dört yanlış. Onu da yapalım. dört yanlış ne yapar? dört çarpı eksi iki puan yapar. Boş kaç tane sevgili öğrencilerim? Bakın on yedi, yirmi bir, yirmi beş soru olduğu için dört tane de ne var? Boş var değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman dört ile de kaç çarpacağız? Boş her bir soru için çarpı eksi bir. dört tane eksi bir ne yaptı sevgili öğrencilerim? Eksi dört yaptı. on yedi ile dört, dört kere yedi yirmi sekiz, altmış sekiz yaptı. dört tane de eksi iki ne yapar? Şöyle eksi iki yapalım. Eksi sekiz yapar. O zaman kaç olur? Artı altmış sekiz. Ne oldu bakın? Eksi sekiz, eksi dört. Bunları topladığımızda sevgili öğrencilerim ne olur bakın? Toplam altmış sekizden sekiz çıktı, altmış kaldı. dört daha çıkardığımızda elli altı puan almış olur sevgili öğrenciler. Devam ediyoruz. Evet, hemen devam ediyoruz. Şurada mutlak değerler var. Önce bunlara bir dikkat edelim. Evet, eksi on yedi yazdım. Eksi eksi beş şurası ne yapar sevgili öğrencilerim? Artı beş yapar değil mi? Mutlak değer. Eksi on yedi artı beş daha eksi on iki yapar ama mutlak değerimiz var sevgili öğrencilerim. Eksi devam ediyoruz. Şurası artı sekiz yapar mutlak değer olduğu için. Çarpı eksi üçümüz var. Bakın mutlak değer yok artık. Burada köşeli parantez. Dikkat edelim. Şunları mutlak değer zannedebilirsiniz. Burası da ne oldu? Artı sekiz de eksi üçü çarptığımızda ne oldu sevgili öğrencilerim? Eksi bakın artı eksi eksi yirmi dört yaptı. Evet. Eksi on iki mutlak değer olarak ne yapar? Artı on iki yapar. Eksi eksi yirmi dört de artıya dönüşür. Artı yirmi dört yapar. İşlemin sonucu da ne yapar? otuz altı yapar sevgili öğrenciler. Evet, bakın çok tehlikeli bir soru. Yıldız koyuyorum. A, B ve C birer tam sayı ifade etmek demiş. A küçüktür B. Bakın eşittir küçük. Yani eşit de olabilir sıfıra küçüktür B. Evet. C de sıfırdan büyükse kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, A çarpı B her zaman pozitif olur mu? Bakın B sıfıra eşit olduğu zaman B sıfır ve sıfırdan küçük değil mi? sıfır ve sıfırdan küçük. B sıfıra eşit olduğu zaman bakın ne olur? Yanlış olur değil mi sevgili öğrencilerim? Yani sonuç sıfır olabilir. B sıfır olduğu zaman. A çarpı eksi bir. A bakın zaten eksi. Bir de bunu eksiyle çarptığın zaman ne olur? Artı olur değil mi sevgili öğrencilerim? Artı olması lazım. Yanlış. Çünkü A zaten eksi. Sıfırdan küçük. Bir de eksiyle çarparsanız sonuç artı olur. Sıfıra eşit olmaz. Yanlış olur sevgili öğrencilerim. C ile A'yı çarparsanız. Bakın C sıfırdan büyük. A sıfırdan küçük. Yani A'mız her zaman eksi, C'miz artı. Eksi ile artı çarptığınız zaman eksi olur. Sıfırdan küçük olur. Her zaman bu doğru olur.
B ile C'yi çarparsanız bakalım. B sıfıra eşit de olabilir, eksi de olabilir. C de zaten her zaman artı olduğu için sevgili öğrencilerim. Ya sıfır ya eksi. Bakın bu B sıfır olduğu zaman sonuç bakın sıfıra eşit çıkar doğru. B sıfırdan bakın küçük eksi olduğu zaman C de artı olduğu zaman çarparsanız eksi olur. Sıfırdan küçük olur. Yani bu da doğru olur. Tekrar ediyorum. B, burada C zaten artı sevgili öğrencilerim. B sıfır olursa sıfıra eşit olur. Eksi olursa bakın sıfıra eşit ya da küçük demiş diye B'ye. Eksi olduğu zaman da bakın çarptığınızda eksi olur. Sıfırdan küçük olur. Bu işlem doğru olmuş olur. C bölü A. A'mız zaten eksi sevgili öğrencilerim. C'miz de zaten artı. Artıyı eksiye böldüğümüzde ne olur? Eksi olur ve sıfırdan küçük olur. Bu da yanlış olmuş sevgili öğrenci. Kaç tanesi doğru demişti? İki tanesi evet doğrudur sevgili öğrenciler. Devam ediyoruz. M sayısının toplama işlemine göre tersi on altı ise evet kendisi ne demek demek sevgili öğrencilerim? Eksi on altı. O zaman M'yi şöyle yazıyorum. M eşittir eksi on altı. N sayısının üç katının N neymiş sevgili öğrencilerim? Bu N'yi üç ile çarpıyormuşuz. Şöyle çarpı. Evet, eksi iki fazlası. Bu da kaç eşitmiş? Eksi sekize eşitmiş. O zaman N çarpı üç ne yapacak sevgili öğrencilerim? Eksi iki karşı artı iki gönderdiğimizde eksi altı yapar. N'mizi üç ile çarpınca eksi altı oluyorsa N kaçtır sevgili öğrencilerim? Eksi iki olarak ne yaparız? Buluruz sevgili öğrencilerim. Bize ne soruyor? M bölü N. M bölü N ne olur sevgili öğrencilerim? Eksi on altı bölü eksi iki. O da bakın eksi eksiye bölerseniz artı çıkar. on altı ikiye bölerseniz sekiz sonucunu bulursunuz sevgili öğrencilerim. Gelelim dokuza. Eksi on dörtten büyük on birden küçük sayılar. Eksi on dörtten büyük. Bakın eksi on dörtten büyük olan sayılar neler var? Eksi on üç, eksi on iki, eksi on bir, eksi on, eksi dokuz, eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birden de küçük demiş sevgili öğrencilerim. O zaman kaydı pardon köşeye gelince. Evet, bizim aradaki işlemlerimiz hangisi oluyor? Bakın kalem rengini değiştiriyorum. Kaç tane e, var? Evet, toplamlarını bize bulun diye söylemiş. Şimdi bakın on, dokuz, sekiz diye gelirken sevgili öğrencilerim bu da eksi on, eksi dokuz, eksi sekiz, eksi yedi diye bak şu gelenler şunlar sıfıra kadar olanlar ne oldu? Bakın sıfırdan şuraya kadar eksi ona kadar olanlarla e, sıfırdan artı ona kadar olanlar ne yaptı? Birbirine götürdü sevgili öğrencilerim. O zaman geriye neler kaldı? Eksi on üç, eksi on iki, eksi on bir kaldı sadece. Yani o zaman bizler şöyle yapacağız. Eksi on üç artı evet eksi on iki artı eksi on bir. Çünkü diğerleri birbirini götürdü. O zaman işlem ne oldu? on üç bakın yirmi beş otuz altı çıkmış oldu. Eksi otuz altı bizim işlemimizdir sevgili öğrenciler.
Evet, gelelim onuncu ve son soruya sevgili öğrenciler. B sayısının yukarıdaki eşitsizliği sağladığı. Tekrar yazalım şuraya genişçe. Eksi üçün parantez küpü küçüktür B'den. B de küçükmüş parantez eksi dördün karesinden. B sayısının yukarıdaki eşitsizliği sağladığı ve çift olduğu bilindiğine göre B'nin alabileceği değerleri soruyor. Şimdi o zaman kaç olabilir? Şimdi önce eksi üçün küpü nedir sevgili öğrencilerim? Şurası eksi yirmi yedi yapar. Kuvvet eksi olduğu için. B, şunu da yapalım. Eksi dördün karesi ne yapar? on altı yapar sevgili öğrencilerim. O zaman arada çift olan hangileri var? Eksi yirmi yediden büyük, on altıdan küçük. Bakın eksi B'yi şöyle yapalım o zaman. Eşittir. Eksi yirmi altı çift. Eksi yirmi dört çift. Eksi yirmi iki çift. Eksi yirmi çift. Eksi on sekiz, eksi on altı, eksi on dört, eksi on iki, eksi on, eksi sekiz, eksi altı, eksi dört, eksi iki. Daha sonra sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altıdan küçük dediği için sevgili öğrencilerim on altıyı ne yapmıyoruz? on altıyı almıyoruz sevgili öğrencilerim. O zaman kaç tane vardır diye sormuş. O zaman B alacak, evet, değerlerini yazıyorum sevgili öğrencilerim. Kaç tane alır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane değer alır sevgili öğrenciler. Evet. onuncu sorumuzu da bu şekilde çözüp bitirdik sevgili öğrencilerim. Evet, lütfen bakın üç tane çözdüm. Diğer iki örnek ve M E P sorularını da çözmeye çalışalım. Onları da lütfen izleyelim. Yorumlarda buluşalım. İyi, kötü, eksik, istediğiniz hangi yazılı varsa, hangi dersten yazınız, ne zamansa yazın, sizler için hazırlayayım. Tüm dersleri çekiyorum biliyorsunuz sevgili öğrencilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.